Evet arkadaşlar, cümleten selam aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Güzel bir İzmir akşamından herkese hayırlı akşamlar. Arkadaşlar bu bucalı keçisi uçuyor da İnişini çekebilirsek onun inşallah. Bu da bizim dişimiz. Kör dişi bu arkadaşlar. Bazıları uçur diyor ama kör bu, uçmuyor. Kör dişi bu arkadaşlar, uçmuyor. Bir gözü kör onun, yan bahçeye düşmüştü o. Bundan bir sene önce. Ee, orada iki tane köpek vardı komşumuzun. Oynarken bir gözünü körelttiler onu. Zor kurtardık, zor aldık ellerinden yani. Oynuyorlardı ama ısırmak falan. Zaten ısırmış olsalardı ölürlerdi arkadaşlar. Şu yavru çok fena. Şu şu. Şu keçibaş çok fena. Onu kaçırmamak lazım. Bu da gitti oraya kondu arkadaş. Yere yatayım dedim, eşi orada. Junior Paşa, Paşa'nın kardeşi. İnişini çekelim işte arkadaşlar. İşte bakın arkadaşlar. Şu yine akşam da verdik bunlara şey ama anlamadım ya. Ne onun adı? Pro, Pro, Pro beş var ya, Pro beş. Bakın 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 güzelliğe bakın, karşıda bakın, bu bu bu. Bu bu. Buraya. Ya buraya ya hiç. Ya buraya ya hiç. Aferin. Yavru buraya inmiş bak. Bu bu. İşte böyle arkadaşlar, sağda solda kuş olmaz. Bakın durmaz, o da durmayacak, inecek. Neden? Çünkü konan kuş yok artık. Konan kuşlar makas arkadaşlar. Hangi kuş konuyorsa makas. Hadi be çıkın dışarı.
Ulan burada ne arıyorsun sen ya? Bu hangisi ki bilmiyorum ki. Hangisi? Allah Allah. Bakın arkadaşlar bakın. Bakın bunlara. Bak bak Japon balığı bana saldırıyor. Bak bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bakın. Yavrular ne hale geldi? Bizim kuşlara bakar arkadaşlar. Bakıyorlar maşallah la kuvvete illa billah. Yani sonuna kadar bakıyorlar yavruya. Dibine kadar diyorlar biz yavruyu besleriz. Bak. Sen niye be? Çöktün hemen. Pompiri. Bunlara şimdi pembe takacağız arkadaşlar. Bunlar on dört kuyruk. Düzlerden bunlar. Bak bak hemen bak çöküyor. Bak aman diyor kap, kıpırdama diyor. E, o yürüyor musun sen? Ya işte oyun kuşu yavru bakar arkadaşlar. Bakın sağda solda gördüğünüze inanmayın. Aldanmayın. Yok posta güvercini, yok Adana güvercini, yok azman, yok şu besliyor, bu besliyor. Yok kardeşim. Oyun kuşunun maşallah la kuvvete illa billah beslediği yavruyu hiçbir kuş beslemez. Bakın şimdi bunlara yeni şey getirdim. Bu da çok pahalanmış ama dur onlara şey yapalım arkadaşlar. Bugün baklava gibi biraz şey verelim. Yavru hapı. Bakın bugüne kadar vermedim. Yani daha yeni getirttirdim. Çünkü geçenlerde burada güzel bir yağmur yağdı. Yağmurda dışarıda kalmış. Bakın sizin yanınızda açıyorum ha. Arkadaşlar. Bak bu hap da çok faydalı yavrulara. Gelişmesinde, kanadında, tüyünde. Vallahi sizin yanınızda açıyorum. beş yüzlük bunlar. Yalnız bu kaçarsa aşağıya. Görüyor musun bak. İşte bunlar böyle.
Bakın arkadaşlar. Şimdi yavru hapı vereceğiz. Yavru hapı. Bunlar beş yüzlük. Bunlara görüyor musunuz? Bakın. Bakın bunlara böyle tutacaksınız ağzını. Bir tane ağzına bırakacağız. Hoppa. Neyse ben burada şimdi kamera çeker çekmez bilmem. Ama birer tane verip bunları üzmeden, hatta ikişer tane. İlk, ilk seferde ikişer tane arkadaşlar. Verin. Sarımsaklı bunlar hem bağışıklık sistemini kuvvetlendirir yavrunun, hem yavru daha çabuk büyür arkadaşlar. Bakın buna emin olun, ben netice, netice almadığım şeyi size tavsiye etmem. Yalnız çok pahalanmış arkadaşlar. Vallahi ben bunları seksen lira alıyordum. üç tane getirttirdim dört yüz yetmiş lira. Şu an. Yani bayağı bir zam görmüş. Bebişler yedi işte arkadaşlar. Ya arada böyle kuşlara şey yapacaksınız. Şimdi hava değişimi zamanı. Şu anda bu, bu ay zaten hava şeyi. Havalar değişecek arkadaşlar. Soğuyacak. Ona göre tedbirler alacaksınız. Kuşlarınıza güzel bakacaksınız. Kışı kuşlar sıcak yerde, rahat yerde, havalandırması güzel olan yerde geçecek arkadaşlar. Bu lafımı unutmayın. Bakın ikisini de koydum oraya, ikisi de atlamış buraya. Bak. Bak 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 bak. Buraya atlamasanız da keçi başlar. Bakın başladılar ayaklanmaya, tamam. Yandık, aşağıya düşerlerse, atlarlarsa ezili verirler. Anlatabildim mi arkadaşlar? Havalandırmalarınız güzel olacak. Böyle bakın. Bakın. Benim üstten de vardı havalandırma. Gerek duymuyorum. Bunlar komple hava alıyor zaten. Açık yaz kış. Anca şuraları. Bir tane orada var. Buraya bir tane koyduk mu yetiyor. O da soğukta yavrulardan kalkmasın diye kuş. Kuş üşümez de yavrunun üstündeyken, hareketsizken üşür arkadaşlar. Kalkar yavrudan ya, ya da yumurtadan. Çok soğuk havalarda. Öbür türlü kuşu kaldıramazsınız yumurtadan. Kuş yatar yumurtaya. Geçti mi günü, yirmi bir günü, yirmi üç, yirmi dört dedim, yirmi beşinci gün kalkar arkadaşlar. Boş olursa yumurtaları. O bilemez onu ama sonra tabii dört dört gün geçti mi onlar onu anlıyorlar arkadaşlar.
İşte böyle arkadaşlar, bizim işimiz de bu. Kuşlarla cebelleşmek. Kuşlarla cebelleşmek. Biraz hareket yapsınlar. Yapacak bir şey yok. Kalmaz kalmaz, iner hepsi. Bakın orada bucalı. Keçebaş bucalı orada. Keçi kere keçi orada. Bak bu da, bunlar da anlıyor artık. Aman diyorlar, Mehmet amca şeyi koydu bizim yem, yem saati. Ne onun adı? Su saati, yem saati. Bakayım su az kalmış mı? Az kalmış arkadaşlar. Tabii bu şeye devam, depozite devam. Depozite devam. Ah ulan paşa. Bitirdin bizi be. Cingil paşa. Çökmeyeyim de. Gece yine gelmesin karıncalar. Arkadaş dün gece ne karınca vardı ya. Arkadaş var ya. Gelin gençlik gelin. Mama zamanı, bakın bakın. Bakın haydutlara bakın. İşte bu bizim hikayemiz.
Arkadaşlar suyu da yaptık. Deka, deka, Depovit F beş. F beş uçak mı bunlar? Ne olacak? Uçacaklar mı? Ne yapacaklar? Ee, şimdi bunlar yemlerini yesinler arkadaşlar. Biz öbür kümesi açalım. Arkadaşlar cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz lütfen abone olun. Şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar. Yavruşlar bekliyor da. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar.